Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biz maya kurmayı, maya kurduğumuz mayayla testi öğreneceğiz. Ee, bunu benden başka hiç kimse göstermiyor. Şimdi bu bizim canlı yayında kurduğumuz mayamız. Bugün onuncu gün. Altına bu şekilde hafif çökelti çöktü. Üstte kapağı açık şekilde görseli bu. Üstteki çökeltinin nedeni peynir altı suyundaki süt moleküllerini uzaklaştıramamamız. Şimdi ben size anlatacağım. Ocağımın altını yaktım. kırk dört derece sütümü ısıtıyorum. kırk dört derecede kırk üç nokta üç, kırk dört derecede. Şimdi kapatacağım altını. Zaten yükselecek. Bir yemek kaşığı kadar ılık sütü alıyorum. Bu benim canlı yayında kurduğum maya. on günlük bir maya. Plastik bir kaşıkla karıştırdım. Metal değdirmemek daha doğru. Ama ben metal biraz sonra değdireceğim, göreceksiniz. Ee, çay kaşığıyla birazcık aldım. İçindeki kekiklerden gelmesini istemiyorum. Temiz kısmından aldım. Karıştırarak kullanacağım mayamı. Şimdi üzerine beş altı damla kadar koydum. Bir yemek kaşığı süte. Şimdi ben burayı, bunu bir yere sabitlemem lazım ama tabak alacağım. Tabağın içine koyup ocak, ocağın düğmelerinden de kaşığımın dik durması, dökülmemesi için yardım alacağım. Tabii bu arada ben kavanozu ekranın, kamera ekranının önünde unuttuğum için siz göremiyorsunuz. Şu an çay kaşığıyla karıştırdım. Şimdi yine diğer mayamdan yine bir yemek kaşığı kadar süt alacağım. Diğer mayam dedim, üç ay önceki yaptığım benim dolapta hazır olan maya. O mayamdan tekrar deneyeceğim. Tekrar size ikisi arasındaki farkı göstermek için yapıyorum bunu. Tabii bu benim diğer mayam testten geçmişti. Yine çay kaşığıyla aldım. Sütün üzerine beş altı damla, bir, bir yemek kaşığı sütün üzerine beş altı damla damlatıp hafifçe karıştırıyoruz üzerinden. Çok böyle karıştırmamıza gerek yok. Hafifçe kaşığı dokundursak, sağa sola karıştırsak yeterli. Bu şekilde beş dakika bekleyeceğiz. beş dakika sonra bizim kaşığımızın üzerinde yoğurt kıvamında bir e, pelteleşme bekliyoruz. Ben bu arada diğer sütleri de ısıtıyordum tabii ki. Şimdi bakın, kaşığa yakından baktığınızda suyu ayrılmış, aynı yoğurt kıvamında. Şimdi ben parmağımla dokunacağım. Siz normalde sizin parmağınızla dokunmanıza gerek yok. Ben size göstermek için dokunuyorum. Bu şekilde bir görüntü oldu mu?
Mayamız olmuş demektir. Artık peynir yapabiliyoruz. Bakın, bu da benim eski mayam. Böyle yoğurt kıvamına geldi mi bu maya olmuş demektir. Artık peynir yapabiliriz. Herkesin bu testi yapmasını istiyorum. Testten geçenler e, yapacağımız canlı yayında bizle beraber mayasını kullanabilirler. Beraber bir sonraki videoda ya da canlı yayında ya da derste planlayıp ben size bildireceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.